Torba Mahallesinde Kaynar mevkiinde faaliyet gösteren bir sebze meyve halindeki büyük bir çöp konteynerine kaynak yaparken çıkan kıvılcımlar ormanlık alana düştü. Ormanlık alandaki plastik ve tahta kasaları tutuşturan yangın bir anda büyüyüp çam ağaçlarını da sardı. Yangına ilk müdahaleyi sebze meyve hali yanındaki Bodrum Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Evi çalışanları yangın tüpleriyle yaptı. İhbar üzerine yangın yerine sevk edilen Bodrum İtfaiye Grup Amirliği ekipleri alevlere müdahale etti. Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü su tankeriyle söndürme çalışmalarına destek verdi. Ekiplerin yoğun müdahalesi sonucu yangın söndürüldü. Bölgede korku ve paniğe neden olan yangında ormanlık alandaki çam ağaçları zarar gördü. Yangın esnasında yüz on iki acil sağlık ekipleri de herhangi bir olumsuz duruma karşı hazır bekledi. Yangının yüzlerce hayvanın bulunduğu bakım evine sıçramaması şans olarak değerlendirildi.